Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremden en çok etkilenen şehirlerden biri olan Hatay'da asrın felaketinin ardından bir dönem bölgede sıkça yapılan kentsel dönüşüm tartışması yeniden alevlendi. Depremden önce mahalle halkının büyük bir kısmının dönüşüme karşı çıkması sebebiyle çalışmalar durduruldu. Depremle birlikte mahallede büyük yıkım ve can kaybı yaşanırken mahalle sakinleri de buradaki kentsel dönüşüm gerçeğini anlattı.
Kiraya verdik, kiracımız vardı. Arka tarafta kardeşim bana ev yapmıştı.
Şimdi vatandaşlar abim burada kentsel dönüşüm için gireceklerdi. CHP tarafı engel olunca giremedi. CHP tarafı engel olunca kentsel dönüşüme girmeyince buralar böyle hep kaldı. Burada uyarı verilmişti zaten, deprem uyarısı verilmişti. Hiç önlem alınmadı. Önlem alınmayınca zaten 6 Şubat gecesi zaten bütün büyük bir yıkımla, bütün büyük bir gürültüyle herkes uyandı. Çoğu insan enkaz altında kaldı. Yani nasıl diyeyim abi? Bütün sevdiklerim öldü abi ya. Gerçi bütün takım arkadaşlarım olsun, mahallemin gençleri olsun, arkadaşlarım olsun. Kendi arkadaşımı ben kendim elimle ölü çıkardım. Yani ister istemez gözler doluyor, düğümleniyor sözler, yardım çığlıkları. O hala aklımda, gözümün önüne geliyor. Uyuyamıyor insan. Kentsel dönüşüm yapılmış olsaydı belki 100 bin bina değildi abi. 1000 bina yıkılırdı. 900 bina yıkılırdı, 800 bina yıkılırdı ama bu kadar büyük bir yıkım olmazdı. Belediye başkanı CHP'liydi. O karşı çıktı. O karşı çıkınca bütün CHP'liler de karşı çıktı. Protestolar oldu. Geri adım atıldı. Sonra yapacağız, şöyle yapacağız, bu zaman gireceğiz dediler. Girmediler. Öyle kaldı. Bir daha da kimse zaten üstüne düşmedi bu kentsel dönüşümün. Kentsel dönüşüm olmayınca zaten evlerin çoğu eski yapıt. Eski yapı olduğu için çoğu binalar yıkıldı zaten. Dayanamadı depreme.
Bazı aileler bu şey yaptığında, kentsel dönüşümde o zaman şeyin olduğu, belediyelerin olduğu zaman bazı aileler anlaştı. Bazı aileler anlaşamadı. Siyasilerin tutumu da bazı şeylerde işte karşı geldiler. Büyükşehir belediye şey yapınca. Yani nasıl diyeyim? Yani kötülemek gibi olmasın. Yani bazı şeylerde insanlarımız şey yaptı. Bazı şeylerde müteahhitler araya girdi. Müteahhitler ben alayım, ben satayım, kar edim diyerek o şekilde manzara bu şekilde olmazdı. Manzara daha dayanıklı, daha güzel devletimiz yapacağı, yani devletimizin, belediyelerimizin burada yapacağı işlem mükemmel olacaktı. Bu kadar ölüm olmazdı. %5 olurdu, %10 olurdu, %80, %90 şu anda ölüm var.
Evet, binadakiler kabul etmedi onu. Yani kabul edilseydi olurdu. Ama biz bodrum kattayız burada. Biz istedik mesela, dedik ne verirlerse şey yaparız diye. Ama binadakilerin yarısı da istemedi. Kentsel dönüşümü kabul etmiş olsalar, bir de olmuş olsaydı bu kadar hasar da kayıp da olmazdı yani.
Mümkün değil yani, olmazdı. Yine bizimkiler ayakta duruyor ama içinden can havliyle çıktığımız yerler yani.
Kentsel dönüşümde karşı gelindi yani CHP seçmeni yani aynı yondaşla, burada yondaş zamanı değil yani. Kentsel dönüşümü yapılmış olsaydı bu kadar bu sıkıntılar olma, bu kadar insanlar ölmezdi yani. Ha. Yani sıkıntı bu göz önünde olan bir şey yani. Bu kentsel dönüşümüne karşı geldi CHP'liler yani. İnsanlara bakıyorum. Kentsel dönüşümüne %100 destek veriyorlar yani şu an yani. Depreminden önce bir kısım vermiyordu. Yani siyasi Büyükşehir Belediyesi'ni destekleme gibi bu amaçla, bu düşünceyle. Yani ama şimdi görünce, bu durumu görünce kentsel dönüşümüne karşı gelenler bile şu an pişmanlıkta yani.